Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Ece çekilişi kazandığı için Ece'ye çekiliş vereceğim. Çünkü kimse katılmıyor. Çekilişi kazandın Ece, hayırlı uğurlu olsun sana da. Çekilişi bayağı kazandı. Sosyal medyama göz atayım. Hey, çekiliş kazandım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bir dakika ona bir mesaj yazalım. Çekilişi kazandı sonuçta. Oyuncak kuşumu yazayım bir dakika. Sen kazandın. Sen kazandın. Sen kazandın. Sen kazandın arkadaşlar. Bak. Çekilişi sen kazandın. Ama görüyorsun arkadaşlar. He, sosyal medyana göz atıyor. Sosyal medyama göz atayım. Ece hoş. Ece bak. Sen kazandın. Çekiliş. Sen ve tebrikler, kazandın. Evet arkadaşlar. Ece'ye şu hediyeyi verelim. Bu çekilişi verdim. Çık de. Evet,
Oturacağım.
Bakmayın. Arkadaşlar çekilişi kazandı. Hayırlı olsun Ece. Aa, bu böyle mi kalıyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar inanmıyorum. İsmi de kalıyor ve gözlük ve böyle ekmek de verdiğim böyle de kalıyor. Bakar mısınız? Çekiliş yazıyorum. Bir de böyle gözlük ve ekmek gibi şeyler de oluyor. İnanmıyorum. Ben de petimi çıkarayım arkadaşlar. Ben de petimi çıkarayım. Ece çekilişi kazandı. Aferin.
Hayırlı olsun Ayşiş. Hayırlı olsun. Bu çekilişi kazandı zaten. Ay, Ahmet istemedi dedi. Ahmet normalde Ahmet kazanmıştı ama dedi. Onun yerine Ahmet.
Ahmet'e sevgilisi. Ahmet geldi.
Onun yerine Ahmet Ece'ye verdi. Yani Ahmet'e de bir teşekkür edin.
Ne oldu lan?
Rengarenk koyun seviyorum. Ama o bilir. Rengarenk koyun. Rengarenk koyunun ne kadar tatlı. Ben de zamanında sattım. Rengarenk koyunun çok tatlı. Bence de. Parlak mı veriyor? Parlak mı veriyor? Vermese de vermesin parlak ne olacak? Normal görünsen kedi verdi. Teşekkürler. Teşekkürler. Ecoş'uma çok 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 teşekkür ederim. Çekilişi kazanmıştı. Yani Ömer Ahmet kazandı. Niye? O çok değerli arkadaş. Haydi. Yani Ece bu çekilişi çok güzel kazandı arkadaşlar. İyi ki de kazanmış. Ece'nin tarzına bakar mısınız? Woohoo. Yubi yubi. Bu çekilişi kazandı arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Daha tarz videoları istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. 2 dakika videoyu diyorum. Kanalım için bir video çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Bay bay.